Çok teşekkür ediyorum. Sayın Hazine ve Maliye Bakanım, kıymetli eşi, değerli Halkbank Genel Müdürüm, Halkbank ailesinin kıymetli temsilcileri, sayın milletvekillerim, saygıdeğer katılımcılar, sizleri saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Bugün üçüncüsü düzenlenen Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması ödül töreninde sizlerle birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu dile getirmek istiyorum. Bugün Türkiye'nin üreten ve başaran güçlü kadınlarıyla bir aradayız. Girişimci kadınları cesaretlendirmek ve projelerine destek olmak amacıyla düzenlenen bu yarışmada emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirler, hayatın her alanında üretkenliği ve duyarlılığı temsil eden kadınlar, sağlıklı ve güçlü bir toplumun teminatıdır. Eğitimden sağlığa, çalışma hayatından siyasete, teknolojiden bilişime, ellerinin değdiği her alanı bereketlendiren kadınlar, Türkiye yüzyılında mimarları olacaklardır. Bu anlamda kadının toplumdaki yerini güçlendirmek, kadın erkek eşitliğini sağlamak en asli vazifemizdir. Bu kapsamda son yirmi iki yılda kadınların siyasal, sosyal ve ekonomik hayatta daha etkin yer almaları için büyük atılımlar gerçekleştirdik. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kadınların hak ve özgürlüklerin genişletilmesi ve refahın artırılmasında önemli kazanımlar elde ettik. Elde ettiğimiz tüm bu kazanımları daha ileri bir noktaya taşımak için tüm gayretlerimize, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Değerli misafirler, kadının çalışma hayatındaki etkin bir şekilde katılımı, aileyi, toplumu ve ülkeyi güçlendiren temel bir değerdir. Bu kapsamda kadın istihdamının artırılması ve kadın girişimciliğin desteklenmesi öncelikli çalışmalarımızın arasında. on ikinci Kalkınma Planımızda kadınların çalışma hayatına katılımının önemine dair yapılan vurgu bunun en somut göstergesidir. Kalkınma planıyla iki bin yirmi sekiz yılı sonuna kadar kadının iş gücüne katılma oranının yüzde kırk nokta bire, kadın istihdam oranının ise yüzde otuz altı nokta ikiye yükseltilmeyi hedefliyoruz. Bu hedefimiz doğrultusunda kadınları yeni iş imkanları sağlamaya ve özellikle kadın girişimciliğini desteklemeye devam ediyoruz. Tabii bu rakamlar yeterli değil. Kıymetli Bakanımız da dediği, ifade ettiği üzere bu rakamları bizler yüzde altmışın üzerine çıkarmalıyız ve var gücümüzle hep beraber el ele çalışmalıyız. Bu konuda kıymetli bakanımıza verdiği her türlü destekten dolayı da çok teşekkür ediyorum.
Bu kapsamda kadınların iş ve ev arasında tercih yapmak zorunda kalmamaları için sıfır üç yaş grubunu kapsayacak şekilde kreş modelini, mahalle tipi kreş modeli ama aynı zamanda sanayilerdeki kreşleri de yaygınlaştırmayı önemsiyoruz. Çünkü bugün girişimci kadınlar istihdam yaratma potansiyelleriyle sadece kendi hayatlarına değil, aynı zamanda çevrelerini ve toplumun da olumlu yönde etkiliyor. Yeni işletmelerin kurulmasının ötesinde mevcut sektörlerde inovasyonu da tetikliyor. Bu nedenle ülkemizde sürdürülebilir kalkınmayı sağlamak için kadın girişimci sayısını artırmak büyük bir önem arz ediyor. Böylece kadınların Türkiye'nin sosyal ve ekonomik gelişiminde katkıda bulunacağına yürekten inanıyoruz. Değerli katılımcılar, kadının güçlü bir birey olarak toplumda var olabilmesi ancak ve ancak kadın erkek eşitliği sağlanmış bir çalışma hayatıyla mümkündür. Bu kapsamda kadınların daha fazla ekonomik hayatta yer almaları için çalışmalarımızı büyük bir kararlılıkla sürdürüyoruz. Finansal, az önce kıymetli bakanımızın ifade ettiği gibi, finansal okuryazarlık ve kadınların ekonomik güçlenmesi seminerleriyle kadınların ekonomik destekler, teşvikler ve başvuru mekanizmalarına daha kolay ulaşmalarına imkan sağlıyoruz. Bu seminerleri biz iki bin on sekiz yılında başladık ve bugüne kadar sekiz yüz binden fazla kadına destek olduk. Şimdiden sonra da inşallah bu çalışmalara hız bırakmadan hızlanarak devam etmek istiyoruz. Kadınların kooperatifleri yoluyla güçlendirilmesi projesiyle kadınların ekonomik ve sosyal hayata daha etkin katılımlarına teşvik ediyoruz. Geleceği Kuran Genç Kadınlar projesiyle ülkemizde ne eğitimde ne istihdamda yer alan on sekiz yirmi dokuz yaş arasındaki genç kadınların iş, staj ve eğitime ulaşmalarına destek oluyoruz. Mühendis olmak isteyen kız öğrencilerini desteklemek amacıyla ve mesleğinin önde gelen isimleri haline gelmelerini sağlamak amacıyla Türkiye'nin Mühendis Kızları projesini yürütüyoruz. Bunun yanı sıra on sekiz Ocak'ta gerçekleştirdiğimiz Kadın Girişimciliğine Yeni Ufuklar toplantısıyla kadın girişimciliğinin mevcut durumunu, yaşanılan sorunları ve bu sorunlara yönelik çözüm önerilerini kapsamlı bir şekilde ele aldık. Yine otuz Ocak'ta Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla gerçekleştirdiğimiz kadın giriş, girişimcilerimiz ile Güçlü Yarınlara programı kapsamında kadınların ekonomik hayata katılımlarına destek olmak amacıyla iki önemli protokol imzaladık. Çok yakın bir zamanda uygulamaya koyacağımız Kadının Güçlenmesi Strateji Belgesi ve Eylem Planı ile de kadınların değişen iş gücü piyasasına tam, eşit ve etkin katılımlarını artıracağız.
Değerli katılımcılar, kadınların sözü çoğaldıkça, sesi gür çıktıkça bir parçası olduğu toplumun da sesi çoğalır, sesi gür çıkar. Kadın, aile ve toplumun temel direğidir. Elinde kalemiyle sınıfta bir öğretmen, önünde bilgisayarıyla bir mühendis, yazdığı reçetelerle şifa olan bir doktor. Kadınlar toplumu ilmek ilmek işleyen birer sanatkardır. Tarihimizin, tarihimizin her Tarihimizin her döneminde bizleri ışık tutan, yol gösteren öncü kadınlar olmuştur. Hayme Ana'dan Gevher Nesibe Hatun'a, şair Nigar Hanım'dan Fatma Aliye'ye kadar tarihimizde azimleriyle ve mücadeleleriyle iz bırakan nice kadınlar vardır, nice Türk kadını vardır. Kadının içinde olmadığı yer bulmadığı hiçbir ekonomik, kültürel ve siyasal hareket başarıya ulaşamaz. Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade ettiği gibi Türkiye yüzyılını kadınların yüzyılı olacağına yürekten inanıyoruz. Bu güçlü vizyonla güçlü Türkiye'nin güçlü yarına attıkları her adımı destekliyoruz. Bakanlık olarak kadının çalışma hayatındaki hak ettiği yeri alması, iş gücüne aktif bir bi- biçimde katılması ve üretimde söz sahibi olmasının önemine olan inancımız tamdır. Bu inançla kadınlara destek olmaya devam edeceğiz. Girişimci kadınların üretime daha aktif katılmalarını sağlayacağız. Sözlerime son verirken kadın girişimcilerin güçlenmesi için yenilikçi adımlar atan Halkbank'a, başta Osman Aslan ve tüm yönetim kurulu olmak üzere her örnek çalışmalarından dolayı her birine teşekkür etmek istiyorum. Her birini tebrik ediyorum. Üreten Kadınlar Yarışması ödül töreninin düzenlenmesinde emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Ödül alan tüm girişimci kadınları içtenlikle kutluyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.